Bakmak gerekir.
Çok enteresan. Şimdi süt ve süt ürünleri dedik. Peyniri böyle yanlış biliyormuşuz demek ki. Biz tam tersini hep bilirdik. Peki süt, yoğurt için faydalı.
Yoğurt faydalı, yoğurtta problem yok.
Tamam.
Süt de alerji yapmıyorsa içilebilir.
Hı hı.
Fakat günümüzde sütü de ne yapılıyor? Pastörize yapılıyor.
Evet.
İçerisindeki vitaminler, enzimler vesaire yok oluyor. O da ayrı bir hikaye.
Hı hı.
Doğal, organik süt olması gerekir. Almanlar bunu yapıyor çiftliklerde.
Hı hı.
Köy, şehirlerin yanında çiftlikler var. Halk gidiyor taze taze alıp içiyor. Bizde de bunun doğal olanı değil de sentetik olanı, yani artık hiçbir değeri olmayan, sudan daha kötü olan, yani su, su ondan çok çok kaliteli, hiçbir anlamı olmayan pastörize süt içiliyor ki o hiçbir, hiçbir anlamı yok, hiçbir şey ifade etmez.
Hiçbir faydası yok.
Faydası çok, zararı çok. Çünkü omega yağ asitleri içerir. Neyse bu konu dağıldı. <laughs> Şimdi gastrite dönecek olursak,
Evet. Süremiz de kısıtlı. Birkaç dakikamız kaldı. Danışma hattını sevgili seyirciler ekranda görüyorsunuz.
öyle mi?
Daha fazla bilgi için ya da kafanıza takılan soruları da yine bu danışma hattını arayarak öğrenebiliyorsunuz.
Her türlü alerji, polen alerjisi, besin alerjisi, alerjik astım, atopik eksem, kurdeşen, sedef, seboroik eksem, bütün deri hastalıkları ve alerjik hastalıkları aloe vera jel ve iksirle tedavi etmek mümkün.
Evet. Hı hı.
Zaten mesela bana bir beyefendi geldi sedef hastalığından dolayı. Sadece yüzü gözüküyordu. Ağustos ayında her tarafı böyle giyinmiş, yüzünde her tarafında bere, başında bere. Terörist zannettim, ne oluyor? Dedim ki beni tehdit edip hırsızlık mı yapacak? Ne yapacak bu adam? Dedi, öyle bir hal karşıma oturdu.
Öyle bir hali vardı. Hmm, ne zordur.
Dedi ki, dedi ki merak etme dedi. <laughs> O da anladı benim şüphelendiğimi.
Hı hı.
Buyur dedim. Ya ben hastayım, sedef hastasıyım. E dedim, niye böyle kapandın? Her tarafım yara dedi. E bir görelim bakalım. Başını açtı ki böyle kerme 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 hep yara olmuş.
Hı.
Derisini, kolların bacaklarını da gösterdi. Alt nalı büyüklüğünde yaralar. Dedi ki bu tedavi edilebilir mi? Almanya'da bir krem var, getirtirelim, deneyelim dedim. Bir hesap ettik, altmış yetmiş bin lira. Benim param yok, ben fakir adamım, ucuz bir şey olsun dedi. Tamam sana ucuz bir şey, iksir tonik deneyelim. İksir tonik kullandı, üç hafta sonra bana geldi. Yüzde seksen iyileşmiş.
Maşallah.
Dedim ki ne oldu?
Ki o kadar ağır vakaydı.
Kortizon mu kullandın? Hayır dedi. Sizin ürünü kullandım. Allah Allah dedim, ben üç dört ayda iyileşirsin dedim. Sen üç haftada bu kadar iyileşmişsin.
Hı hı. Çok iyi.
Ya Allah razı olsun senden dedi. Beni çok büyük şeyden, psikolojik bunalım içerisinde, bunalımdan kurtardım.
Tabii ki.
Rahatladım dedi ya.
Tabii. Çok da ağır aşamasını yaşıyormuş.
Evet.
Ne kullanmıştı? Aloe vera ile e, tonik kullanmıştı.
Tonik.
Bütün sedef hastalarını o zaman buradan duyuralım.
Tonik ilk. Evet.
Hı hı.